Ziya kardeş iyi bir gemiciydi. Ama bütün denizi Karadeniz'di. Okyanusları bilmezdi. Hüsrev Ağa, ağaydı. Sözünün hükmü marabalarına geçerdi. Yanındaki Kılıç büyük bir kabadayı olurdu. Ama cezaevinde çürürdü. Nizamettin iyi bir ceza avukatı olurdu. Bir evi, bir de güzel bürosu olurdu. Samuel babası zengindi. O da olsa olsa tefeci olurdu. Tombalacı Mehmet'i ben Ester'le evlendirmeseydim bir Luna Park olur muydu? Belki de içinizde en az desteği Necmi'ye verdim. Ben onu tanıdığımda menfaatsiz adam öldüren bir katildi.